Efe, bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Kuaför.
Kuaför olmak istiyor musun gerçekten?
Hı hı.
Başka ne olmak istiyorsun?
Hmm.
Mesela ambulans şoförü mü?
Ambulans. Yok, itfaiye, itfaiyeci.
İtfaiyeci olmak istiyorsun.
Ya da ajan.
Ajan mı? Hepsi birbirinden güzel meslekler.
Ya da ya da polis. Ya da polis.
Oo, bu da çok güzel ama bak, kuaför olmak istiyorum dedin ya.
Polis.
Yani peki sen kadınların saçını mı yapmak istiyorsun, erkeklerin saçını mı?
Hı. İkisini de.
Kadınların saçını yapacaksan kuaför oluyorsun. Erkeklerin saçını yapacaksan berber oluyorsun. Ama bunun ikisini de deneyimlemek istiyorsan çok güzel bir setimiz var. Bunu deneyelim mi?
İkisini de istiyorum.
Evet, bir uzun saçlı yapalım, o kadın olsun. Bak bir tane böyle. Bir de kısa saçlı yapalım, o da erkek olsun.
Tamam.
Bakalım saçlarını nasıl keseceksin? Onlara nasıl bir imaj vereceksin?
Tamam hadi açalım.
Aç bakalım anneciğim. Şuradan getir bakalım. Yavaş yavaş hepsini dök anneciğim.
Bir hamuru var. Hamur çıkıyor.
Başka? Daha içinde var parçalarımız. Dur bekle.
Ama bu kız.
Bak şurada bir parça daha var.
Ama bu kız ama tek.
Bak.
Erkek mi?
Erkek.
Ha tamam.
Buradan bir parça daha çıktı. Bir de tarağımız çıktı. Bakalım daha var mı? Daha başka bir şey yok. Şimdi hangi renk hamurlarımız var? Yeşil, kahverengi, sarı. Onu oraya oturttun. Ama sandalyesi? Sandalyesini koy. Hı. Sandalyesi, emin misin öyle olduğuna? Ha? Sanki bir şeyleri ters koydum gibi. Önce sandalyeyi mi oturtacağım?
Yok anne böyle koy.
Böyle mi?
Böyle bak, böyle koysam bunu koyamıyorum ki.
Ha, evet doğru. Tamam, hamurlarımızı da al şöyle.
E peki nasıl çıkacak?
Makasım burada. Şimdi önce ham bunu kaldır bakalım. Çıkar önce bir adamımızı. Ama bak adamımızı şuraya oturtman lazım. Ver bir dakika. Şöyle adamımızın şuraya girmesi lazım. Ben bir şuna bakayım mı?
Tamam.
Anneciğim buldum nasıl olduğunu. Bak önce adamını şuraya oturtacağın kadın mı erkek mi? Sen ilk başta erkeği yap istersen, olur mu?
Hı hı. Erkek istiyorum.
Tamam, şimdi erkeği buraya oturttum koltuğuna.
Ama hamur kel bu.
Ha, şimdi buradan kel olmaması için buradan önce bir saç rengi seç. Kahverengimiz var, yeşilimiz ve sarımız. Hangi renk?
Ee, kar.
Kahverengi hamurumuzu içine dolduruyorsun. Aç bakalım. Nasıl, güzel mi rengi?
Güzel.
Tamam, hamuru çıkarttık. Şimdi onu incelt biraz. İncelt. Heh, incelt incelt.
Anne bu erkeğe benzedi o.
Ver bir dakika. <laughs> Hayır. Bak şimdi şöyle.
Ben yaparım, ben yapacağım ben.
Şöyle. Tamam tamam sana vereceğim. Bak şöyle. Tamam bak bunu incelttik. Şimdi şuraya sok bakalım onu. Bastır anne. Bastır bastır bastır. Tamam şimdi asıl burada bastıracağız onu. Getir bakalım. Şunu şöyle yapacağız. Ve saçını istediğimiz kadar uzatacağız. Bak uzuyor. Uzat uzat uzat. Bastır.
Yapabilecek mi?
Ben şöyle deneyeyim.
Dene bakalım. Bastır bastır. Evet bak uzuyor, saçları uzuyor. Ne kadar uzun istiyorsan o kadar. Bu erkek bu arada, çok uzatma bence. Tamam. Şimdi
Hani aynı bana, bana benim gibi oldu.
bakayım. Önce bir saçlarını düzeltelim. Bak şöyle geriye doğru. Ay dikkat et ama kopmasınlar. Tamam mı? Heh. Tamam.
Şimdi düzelt.
Şimdi adamımız tamam. Şu anda saçlarını kırt kırt kesebilirsin anneciğim. Heh. Kesmen lazım saçlarını. Kesiyor musun? Heh. Tıraş ediyorsun sen şu an onu. Ama çok kısa saçlı da olmasın Efe. Heh?
Saç yapmıyorum. Ana ana.
Heh. Ne oldu? Heh. Bak bu tarafta da var. Emir'e bak. Emir niye gülüyorsun? Emir sana gülüyor abisi. Çok komik bir berber olmuşsun. Tamam. Küt böyle çok kısa saçlı istemiyorsun herhalde ha? Efe?
Yok.
Biraz uzun saçlı olsun istiyorsun. Heh, şu taraflardakileri de kes. Bak bakayım bir.
Bir daha yapmadım.
Ay Efe çok komik oldu ama annem. Pek güzel kesemedin sanki. Ha?
Ana bu Michael Jackson'a benzedi.
<laughs> Ne dersin? Acaba senden pek berber olmaz mı? Bir de kadın kuaförü olmayı mı denesek?
Kadın kuaförü bana şam bu yapar bir tane geçirir. <laughs>
<laughs>
Oldu ya, bence güzel oldu.
Oldu mu? Bakayım.
Güzel oldu bence.
Annem ön tarafları kel oldu. Arka tarafları yavaş yavaş da saçlar kopuyor. Bu ne Efe? Baksana. Adamın saçları kopuyor.
Şimdi ben kadını yapacağım.
Ha?
Kadını yapacağım ben.
İyi tamam peki. Bu pek bir işe yaramadı zaten. Erkeği çıkardık. Şimdi Efe kadın kuaförü olacak.
Efe kuaförü.
<laughs> Efe hadi dene bakalım. Hangisi, yeşil mi sarı mı?
Sarı.
Ha?
Sarı.
Tamam, sarıyı dene bakalım. Bakalım bunda başarılı olacak mı? Önce incelt onu.
Nasıl yapacağım?
Böyle hani böyle yapıyordum ya, hamuru yoğurur gibi. Heh. İncelt. Sonra kadının saçlarını. Bence kadının saçlarını çok kısaltma Efe bu sefer, olur mu? O, uzun kalsın birazcık. Küt yap böyle, omuzlarında yap.
Tam u, uzun yapayım o zaman.
Ama annem o kadının saçlarını önce yapman lazım. Çıkartman lazım. Bak bundaki gibi. Heh, tamam annem, o da o, o oldu şu an. Anneciğim buradan yapıyorduk ya.
Ha.
Hatırlamıyor musun? Heh, ittir onu iyice. İttirdin mi? Tamam, şimdi şuraya takacaksın. Koltuğa otursun artık kadın.
Oturdu mu? Heh, saçları çıkıyor.
Ben yine şöyle yapayım. Böyle kalsın.
Hayır annem böyle olmaz. Çok yüksek koltuğu. Şu an rahat edemeyecek. Evet, saçları uzuyor. Uzat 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 saçlarını. Tamam mı?
Oldu.
Tamam oldu. Şimdi saçlı bakayım saçlarına bir. Ya bak kadının saçları daha güzel oldu. Sarı sarı. Efe.
Lan tarak da var mı?
Efe bir şey diyeceğim. E bu rüyaya benzedi. Bak sarı saçlı.
Biraz sarı saç değil ki.
E saçları sarı. Kahverengi mi? Sarı.
Ha.
Hayır sarı. Şimdi ne yapacağız bunun saçına? Hı?
Buradan azıcık alalım.
Nerede?
Ama erkek gibi yapmayacağım tabii.
Kısa küt yap. Omuzlarında olsun saçı Efe. Heh. Tarayacak mı? Eminsin.
Tarayınca, tarayınca bir şey benzemiyor.
Efe, <laughs> Efe saçlarını tarayınca saçları daha da kötü oluyor. Küt yap. Ha, önlerini çok kısaltma, kakülü olsun. Heh. Nasıl gidiyor? Hı?
Hanımefendi saçlarını çok uzun yapmış.
Hanımefendinin saçları benimki gibi, ne dersin? Bari sor arada hanımefendi ne isteyecek diye, hadi.
Seninki yok.
Anneciğim sorman lazım kendi kendine.
Bu, bu oyuncak ama nasıl konuşacak?
Sen sor bakalım konuşacak mı?
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bak konuştu.
Ben iyiyim. Anne Emir diyor.
İyiyim annem, sen nasılsın? Ne güzel anneciğim. Beyefendi sıkıldım. Ne zaman bitecek benim saçım?
Birazdan bitecek, az kaldı.
Tamam lütfen çok kısaltmayın olur mu?
Olur.
Tamam beyefendi. Bekliyorum. Güzelleşmek istiyorum çünkü. <laughs> Bak gördün mü, konuştu Efe.
Anne sen konuşturuyorsun.
E tamam oyun oynadım işte seninle. Kötü mü oldu? Şu saçlarını da şuradan biraz ayır. Ha şöyle ayrık olsun birazcık. Ay. Yok bir şey annem, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Oldu mu? Bitti mi saç kesimi? Bakayım. Sanki daha da kelleştirmesek, bitirsek iyi olur. Ne dersin Efe? He? Bitti mi beyefendi?
Bitti.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Borcum ne kadar?
Ee, bin lira.
Tamam bin lira hemen veriyorum. Şirin.